Herkese merhaba. Dövüş sporlarında asıl temel sorun standart, herkesin çalıştığı gibi çalıştığınız zaman fiziksel olarak belli bir yerden sonrasını geçemiyorsunuz. Sadece kum torbasına vurmak sizi kaslarınızı ve kemiklerinizi tamamen güçlendirmez. Öyle düşünüyorsanız yanlış düşünüyorsunuz. Ecdadımız Osmanlı zamanında savaş sanatlarında yetiştirilen kişilerde farklı zorlu parkur ve koşullarda yetiştirmişlerdi. En basitinden Osmanlı tokadı dediğimiz mermere el içiyle, el yan kesim kısmıyla vurularak kasın ve kemiğin sertleşmesini sağlamaktır. Kemik sertleşirken kas direnci de artıyor, darbelere alışıyor. Öncelikle mermere vurmadan önce şöyle bir ince bir bez alıyoruz. Direkt mermerle temas ettirmiyoruz vücudu, el içini. Daha sonra hafif Wing Chun oturuşuna geçip sonrasında bez üzerine yavaşça vurarak nefes vererek, nefes vererek dönüşlerde bu hareketi yaparak bütün gücümüzle yavaş yavaş el içiyle mermere vuruyoruz. Vururken de enerjimizi boşaltıyor dışarı doğru. Bu hareketi yapıyorsunuz ki enerji çıksın. Yönlendirdiğiniz yer avuç içine doğru enerji gitsin. Tabi bu arada sağa ve sola dönüşler yapıyorsunuz. Ayak hareketlerinden de diz, iç ve dış bağlar gelişiyor. Üst beden kollarla, üst ekstremite dediğimiz kollarımızla hareketi yaparken alt ekstremite, belden aşağı kısmı alt ekstremiteye geçiyor. Buralarda da kalça, diz, ayak bileği kasları değişik açılarda döndüğümüzde, baskı yaptığımızda hem enerjimizi, gücümüzü vurduğumuz yere veriyoruz hem de alt kısmı ikinci bir egzersiz olarak çalıştırıyoruz bilinçaltında. O yüzden bu mermerle çalışması çok çok önemli. Her darbe vuruşunuzda yavaş yavaş hem kas hem kemik darbeye alışacak. Kemik içerisinde ufak mikro kırılmalar olacak. Bunu alıştırarak yaptığınız zaman size bir zararı olmayacak. Egzersiz sonrası elinizi soğuk suyla, tuzlu suyla yıkamanız veya bekletmeniz gerekecek 3 ya 5 dakika. Yani geçmiş maçları izlerseniz, bizim Türkiye'de bu çok yapılmıyor ama İspanyol ya da Meksikalı boksörler bokstan sonra soğuk suda tutuyor ellerini. Bir eksiği var, tuzlu soğuk su olması gerekiyor. Tuz 90 ve 100'ün üzerinde kaya tuzu mineral vardır. Siz çalıştırdığınız, darbeye alıştırdığınız dokuyu Minerallerle, tuz içerisindeki minerallerle beslersiniz ve tahribata, hasara uğramış kas ve kemik dokusunu da tuz mineraliyle ve su ile birlikte dinlendirmeye alırsınız. Kas ve kemik sertleşirken kas da direnci artar ve gelişir. Şimdi tekrar başlıyoruz egzersizlerimize. Dönüşleri yapıyoruz. Yoksa tam anlamıyla darbeyi vurduğumuz yere aktaramayız. Bütün vücudumuzdaki enerjiyi vurduğumuz yere aktarıyoruz. İlk başta yaptığınız zaman hareketi tam oturtamayabilirsiniz. Zamanla vücut o harekete alışacak, beden o forma girecek. Bunlar zaman içerisinde olacak olan şeyler. Sonrasında elin dış kesme kısmıyla baltalamasına vuruyoruz. Korkmadan elinize vurun. Tahammül edebileceğiniz derecedeki baskıyla vurun, şiddetle vurun. Daha sonra bu baskı ve şiddet kas ve kemik alışacağı için daha sonra daha yüksek şiddetli baskılarla vurabileceksiniz. Nefes vermeyi de unutmuyoruz. Şimdi nefes vermedim son birkaç vuruşta. Vurduğumuz mermerden gelen sesi almanız için. Bazıları artistik olsun diye nefes verir ve vurmaz. Ama öyle bir şey gözükür. Filmlerde de öyledir, dizi filmlerde de öyledir. Mış gibi yaparlar. Vurmazlar ve o özelliği yapamazlar artistlerin %90'ı. Ama gerçek hayatta siz savaş sanatları yapıyorsanız, sert çalışıyorsunuz. Yani Uzak Doğu'daki, Tibet'teki Çin, Japon rahipleri gibi çalışırsanız, sert çalışırsanız, gerçekten çalışırsanız çok büyük seviyelere ulaşırsınız. Bu tabii çalışmakla geçiyor. Başarı çalışmakla geçiyor ve inatçı olmakla geçiyor.
Şimdi elimizin içiyle vurduk, yan kısmıyla vurduk. Bu sefer elin dış kısmıyla çalışmamız lazım. İç kısımda ve yan kısımda kemiğin sertleşmesi biraz daha uzun zaman alıyor ama elin dış kısmıyla vurduğunuz zaman kemik dokusuna burası çok yakın olduğu için buradan bu kısımdan da dıştan içe doğru kemikleri sertleştirip demir gibi yapacaksınız. Ama çalışmayla olacak işler bunlar. Bak, nefes vermiyorum, vurduğumun sesini dinleyin. Gerçekten vuruyor muyum, vurmuyor muyum anlarsınız. Yine ayaklar içe dışa çalışıyor. Bel yarım açı dönüyor. Vurmaya devam ediyorsunuz. Acıyacak diye korkmayın. Biraz tabii ki acıyabilir ama korkarak vurarsanız acıyı daha fazla hissedersiniz. Vurduğunuz yeri parçalanacakmış gibi düşünerek darbeyi indiriyorsunuz. Vücut zaten alışacak buna. Yani gerçekten vuruyor. Sesi görüyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan önce beyinde yapacağınız işi bitireceksiniz. Yapmayı düşündüğünüz şeyi beyninize kodlayacaksınız ki beyin ve vücut size ona göre bir zemin hazırlasın. Eğer siz beyninizi hazırlamazsanız vücudunuz gerekeni yapamaz. Beyinden emir gidecek. Kendinizi şartlandıracaksınız.
Günümüzde maalesef insanlar kapitalizm sistemi tarafından sersemleştirildiği için hep aynı saçmalıkları, aynı çaresizlikleri yapıyorlar. Hep aynı şeyden gidiyorlar. Sürü psikolojisi. O yüzden siz kendi sisteminizi ve çalışacağınız tekniği bulun. Başkalarından varsa faydalı bir şey alın ama aynısını kopyalamayın, aynısını tekrarlamayın. Üzerine katın, geliştirin. Durumlar böyle. Ara ara birkaç saniye bekleyebilirsiniz. Sonra el içiyle, el dışıyla vurmaya devam edeceksiniz. Tabii alt bedeni çalıştırmayı unutmuyorsunuz. Görüyorsunuz bak ayaklar nasıl gidiyor. İç ve dış bağlar eklemde dizde çalışıyor. Uyumlu, hareketlilik, bok kum torbasına yumruk atıyormuş gibi düşünün. Ama tek fark el içiyle vuruyorsunuz. Darbeyi de zamanla artıracaksınız. Acele etmenize gerek yok. Düzenli devamlı çalıştıkça vücudunuz zaten daha fazla şiddetle mermere vurmaya devam edeceksiniz. Şiddetiniz ve gücünüz artacak. Ona göre de hem kas dokusu hem kemik dokusu güçlenecek ve belli bir süre sonra İngiliz dolgu tuğlaları vardır. Onları tek darbeyle ikiye ayırabilecek duruma geleceksiniz. Ama çok çalışmanız lazım. Şimdi elin dış kısmına tekrar vuracağız. Bakın aynı şekilde yumruk atarmış gibi ama ne yapıyorum? Tersiyle vuruyorum. Ne yapıyorum? Dönüyorum, bunu tersine vuruyorum.
Kasları sıkmayı unutmuyorsunuz. Komple beden. Çalışırken kaslar kasılı olacak, boşta olmayacak. Kas boşta olursa darbe geldiğinde kemik kırılır ve başka problemler yaşarsın, çatlar. Ama kası sıkıp beyni de alıştırdıysanız çalışmaya devam. Bakın yukarıdan geliyor. Dönüyor, vuruyorsunuz. Buradan bu şekilde buna vuruyorsunuz. Böyle yapa yapa alışacaksınız. Şimdi Hulk vuruşu dediğimiz yumrukları sıkarak bu kadar darbeden sonra yumruk sıktığınız zaman zaten bir farklılık olduğunu anlıyorsunuz. Sonra da tek tek yumruğu elin iç kısmında yere doğru vuruyoruz. Yani çivi çakıyormuş gibi vuruyorsunuz ama bunda çekiç kullanmıyorsunuz. Yumruğunuzu çakıyorsunuz. İç kısmı, ayası, yumruğun iç, elin yan kesim kısmı tarafını vuruyorsunuz. Bu şekilde devam ediyorsunuz çalışmalara. Unutmuyorsunuz idmandan sonra tabi bu 3 dakikalık 5 dakikalık zaman dilimlerini zaman içerisinde artırıyorsunuz ki daha uzun süreli, daha performanslı yorulmadan çalışabiliyorsunuz. Ve hem gücünüz, kuvvetiniz artıyor, hem vücudunuz, kas ve kemikleriniz güçleniyor. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Erhan hocama da buradan teşekkür ediyorum. Benim antrenörüm Erhan Küçüker'dir. Kendisi 7 savaş sanatını bilen nadir kişilerdendir. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum. O olmasaydı bu çalışmaları devam ettiremezdim. Kendisi bana ilham oluyor. Vakit buldukça da çalışmalarımızı kendisiyle birlikte yapıyoruz. Siz ne kadar iyi öğrenci olursanız olun, sizin iyi bir ustanız yoksa siz hiçbir şey yapamazsınız. Unutmayın. Görüşmek üzere.